Bozi de Cleon'la beraber sanırım Bully'e yardımcı olacak arkadaşlar ve Zyra da kalede oynayacak bu maç. Bakalım ne olacak? Bully ileri aktardı Galacticos ekibi. Top Zyra'ya kadar geldi. Zyra çizgiden oynamaya çalışacak ZK ama olmadı. Unique'i bu maçta forvet görüyoruz. Unique'de bir ping problemi olduğu için böyle olmuş olabilir. Bully topu çekti. Çizgiden aktardı Zeyak. Zeyak çok güzel düşündü ama olmadı ve Bozi'nin önünde kalan top. Bozi de gerçekten genç yetenek. Çekti, vurdu, vuramadı. Orada Zeyak gerçekten çok güzel body yaptı ve gol olmasına izin vermedi. Cleon, Zeyak, Bozi, Bozi, Bozi ne yapacak? Bozi çizgiden çok güzel aktardı Munak. Munak ama Zayra hocam çok tecrübeli. Gerçekten Zayra yılların GK'sı.
Bence ligin en büyük GK'sı yani. Kendisi sonradan GK'ya geçti ama forvet'te. Şu anda özellikle geçen sezonki performansıyla göz dolduruyor.
Evet hocam, geçen sezon bir zaten movie yapmış. Bu arada Zayra gerçekten çok tehlikeli bir pozisyonu savuşturdu. Tam Zayra'dan bahsederken gole engel oldu.
Evet.
Gerçekten çok tehlikeliydi. Munak topu çekti. Vuracak mı? Vuramadı. Zeyak hemen oraya koştu, yetişti. Zeyak, Munak köşede karşı karşıya. Zeyak topu çekmeye çalışıyor. Zayra'nın önünden geçti top ve top Bozi'ye kadar geldi. Maçta birinci dakikayı geride bırakıyoruz. Munak, Munak, Munak çekemedi. Nırax'a. Nırax ve Munak gerçekten iki isim benzerliği olan arkadaşlar. Bu arada Cleon'dan çok güzel bir piksel gördük. Bozi şu an hata çok güzel çıkıyor. Galacticos ekibi Munak vurdu. Zayra hocam muazzam kurtardı.
Hayır. Vardı düştü.
Ve bu arada bir lag sıkıntısı var herhalde.
Ama sayılacak mı acaba?
Evet, şu an takım içi,
İşte doğru golün
evet biz herhalde maça,
takım içi ufak harbiden büyük bir sorun var.
evet neyse biz maçı devam edelim. Skor şu an 1-0. Zeyak Munak çizgide. Nırax topu çekmeye çalışacak. Çekti. Cleon. Cleon. Cleon Nırax köşede. Galacticos ekibi bu arada 1-0 önde Munak'ın attığı golle. O golde Nırax'ın da yapabileceği pek bir şey yoktu. Munak'ın önünde kalan topta Unique 1 dakika dedi ve bir pas geldi Kaptan Zayra'dan. Gerçekten Unique'de ciddi bir ping sorunu var. Bu ping sorunu takımı için tehlike oluşturabiliyor. Ve Unique hemen mobil bağlantıya geçiyorum dedi. Bakalım ne olacak hocam? Gol hakkında düşünceleriniz nelerdir? Zayra yapabileceğin en iyisini yaptı ama topa engel olamadı.
Aynen öyle. Şu an ya yapabileceği herhangi bir şey yoktu. Çünkü zaten ne denir ona? Unique'in eksikliğinde çok hızlı çıktılar zaten. Galacticos tarafı. Ondan sonra da zaten Wizards tarafı da hiçbir şey yapamadı.
Evet Zayra hocam bu arada Zayra
Da yedekleri
hocam Wizards ekibinde yedek yok. Bunun da büyük ihtimal sıkıntısını yaşıyorlar.
Aynen
Hemen bakıyoruz. Bakalım neler var neler var. Hemen bir kontrol ediyoruz Discord'u. Sevgili Just'a da buradan çok selamlar. Ve iki takım da hazırız diyor sanırım.
Aynen.
Evet.
Geliyor.
Bir kişi geliyor sanırım. Devam değil dediler. Bir kişi geliyormuş. Onu bekliyoruz şu an.
Peki hocam sizin skor şeyiniz var mı, tahmininiz?
Hocam bilmiyorum yani ben ne dersem.
Maç. Dur bir saniye, ne oluyor?
Bu arada evet şu an bir karışıklık oldu. Pause dedi ve iki takım da anlaşamadı. İki takım da anlaşamadı. Bir karışıklık oldu. Gerçekten ne oluyor <laughs> ben de anlamadım.
Wizards tarafı harbiden de şeymiş ya. Birbirlerine de ısınamamışlar.
Evet. Hemen
Hmm,
bir çok azıcık hemen hocam sizden maç hakkında birkaç yorum isteyeyim bu arada yine. Çünkü sanırım benim yine bir işim çıktı.
tabii ki. Tamamdır hocam, hemen şey yapıyorum yorum. Çok şey bir maç geçiyor. Yani Wizards tarafından dolayı herhalde biraz sıkıntı var. Unique'in pinginden dolayı maç biraz değişik ilerliyor. Çünkü 3 kişi oynuyorlar şu an. İleride de geride de biraz eksik oynuyorlar. Yani Unique tamam Wizards tarafı gerideyken Unique forvet'te kalıyor ama gene bir eksiklik oluyor yani. İki taraf, yani diğer defans tarafı da şey yapamıyorlar. Zyra çok güzel defans yapıyor. Kalesinde çok iyi ama Zeyak'la Nirax bence tam hala ısınamamışlar birbirlerine ve büyük ihtimalle çok beraber oynayan bir ikili değiller. Ondan sıkıntı yaşadıkları gözüküyor.
Evet. Evet şu an
Galacticos tarafında da devam ediyorum. Siz devam edin hocam.
hocam yok yani ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ben de anlamadım.
Galiba Wizards ekibinin yedek oyuncusu gelecek. Onu bekliyoruz. Buyurun söz sizde yine hocam.
Aynen öyle. Galacticos tarafı da aslında biraz düşük başladı beklediğimden. Çünkü hepsi dediğim gibi hani en genç takım ve hepsi çok yetenekli oyuncular. Özellikle hani son dönemde en çok gelişen oyuncularından biri Munak. Yani para almadım tabii. Şey, bir dakika dur. Ha.
<laughs>
Tuşa basamadım ya. Para almadım onu övmek için. Harbiden ama şaka bir yana harbiden yani şey olarak en genç takım olarak çok da güzel yani tecrübe eksikliği hiçbir şekilde çekmiyorlar yaşlarına rağmen. Ve çok da güzel oynuyorlar. Aynı şekilde kalecileri Bully de güven veriyor.
Uğur'un.
Hemen herhalde yedek oyuncuları gelmiş. Onun ayarlamaları yapılıyor. Çok özür dileriz arkadaşlar. Bir yandan da bunu ayarlıyorum. Kafam allak bullak olabiliyor. Lütfen kusuruma bakmayınız.
Dur bakayım, ben o zaman Twitch'e bakayım.
Evet, siz Twitch'e bakın.
Hmm.
Hemen baktığımızda da
Dur. Singularity şey yazmış. Stockholm'a yanaklarından öpüyorum yazmış.
hocam o çok önceki yayın değil mi ya?
Ama bu
Sizde herhalde Twitch bayağı da şey.
olsun ya. Bayağıdır açık bende. Neyse, buradan da Singularity'ye selam yollamak istiyorum.
Evet, çok selamlar. Gerçekten kendisini çok özledim. Geçen sezon benim canım kardeşim, değerli dostum ama bu sezon kendisine işlerine güçlerine verdi. Çok selam söylüyorum ve Kayleyan'ı da gerçekten çok özlediğimi buradan bizzat aktarıyorum.
O şimdi asker.
Evet, o şimdi asker. Bu arada dize gelmiş. O kendisi de bayağıdır ortalıkta gözükmüyordu. Hoş geldin dize.
Bu nereden gelmiş ya? Hani nerede? Aa, hoş geldin bize. Büyük forvet.
Evet, büyük forvet. Hemen bir kontrol yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok özür dileriz. Wizards ekibine baktığımızda hemen bir izin ayarlı.
Yani, yani.
Evet, her şey nedense bana kaldı şu an. Lütfen kusura bakmayın.
Hocam helal olsun be. Spiker, moderatör, büyük üstad Estocolm'u.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada yedek oyuncuları geldi. Unique odadan çıktı. Sanırım Piston girecek oyuna. Piston da V3 ve V4'ten yakından bildiğimiz oyuncu.
Ne oldu?
Unique bir sıkıntı oldu herhalde. Zaten ping sorunu da vardı. Hala kendisini bekliyoruz ve Piston oyuna geldi. Piston oyuna geldi ve maç sanırım kaldığı yerden devam edecek. Ve evet. Çok özür dileriz bu arada maçtaki gecikmeden dolayı ve Piston da oyuna döndüğüne göre maç devam ediyor. İki takım da hazırız dedi. Hocam bu değişiklik sizce nasıl olacak? Söyler misiniz?
Hı. Yanlış hatırlamıyorsam Piston defanstı. Eğer şu an ne oynayacağını bilmiyorum ama forvet oynarsa ki kaleye geçti. Aynen öyle.
Evet, kaleye geçti.
Zayra forvete geçti. Kendisi de forvette de çok sevdiğim bir oyuncu. Zayra her yerde oynuyor mübarek.
Evet, Zayra her yerde oynuyor. Bu arada Twitch'ten güzel yorumlarınızı gördüm arkadaşlar. Hemen okuyacağım. Müsait zamanda Bozi çok güzel aktardı ileri ama olmadı. Zeyakin kontrol altında. Bozi geriye aktaracak Cleon'a. Cleon da hocam bu arada Haxball Club Ligi'ne bu sezon gelmiş olan bir oyuncu.
Aynen.
Gerçekten çok beğendim kendisini. Yeni tanımış olsak da çok sevdim kendisini. Buradan kendisine de çok selamlar. Piston. Piston ne yapacak? Piston yukarı aktardı Nırax'a. Nırax güzel body koydu Munak'a ve topu Zeya'ya doğru aktardı. Ters seken topta Bully orada bekliyordu topu ve tehlikeli hata golle sonuçlamasına engel oldu. Zayra. Zayra ileri aktardı Bully. Cleon şu an köşede iki yakın arkadaş. X kapışmasında görüyoruz. Munak, Cleon çok güzel ileri aktardı. Bozin uzağında kaldı top ve Piston oraya çok güzel girdi. Zeyak, Zeyak, Zayra. Zayra yukarı aktardı Nırax'a. Nırax'a gelmedi ama top yine Zeyak'ta. Zayra, Zayra yine olmadı ve geriye aktarabilecek mi? Aktaramadı. Top bir orada bir burada orta sahada kaldı sevgili Invisible. Ya dakikalarımızda şu an 3'ü gösteriyor. Hemen Twitch'ten hızlıca bir yorum okuması yapıyorum. Mauro Esto düğünde 5'i bir yerde takacağım haberin olsun demiş. Sevgili Kolo Kolo grubu. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok selam söylemiş bize. Mauro dayı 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 demiş. Sizi çok özlemiş hocam. Bu arada maçtaki Bully de kendi kendine Bully çok iyiymiş, iyi bir oyuncuymuş demiş.
Uf. Teşekkürler.
Gerçekten bu arkadaşın kendisini bir doktora göstermesini tavsiye ediyorum. Piston çok güzel aktardı Nırax'a, gol olabilecek mi? Olmadı. Nırax'ın biraz gerisinde kaldı ve Piston'un değişikliği de sanırım biraz da Wizards ekibi adına işe yaramış gözüküyor.
Aynen öyle. Yani çünkü Unique'in pingi çok etkiliyordu oyunu. Ve Piston'un da yani şeydeki ağırlığı da var oyunun içindeki. O yüzden iyi bir değişiklik olmuş. Elim kaydı.
Evet, kesinlikle. Bu arada hocam Haxball'da o kadar nankör bir oyun ki 2 gün oynamasanız direkt soğuyorsunuz ve kötü oynuyorsunuz. O yüzden ben Unique'e de bu konuda hak veriyorum. Kendisi uzun zamandır olmadığı için.
Yani pingle beraber değil mi?
Evet, bence elinden gelen her şeyin en iyisini yaptı. Kendisini tebrik ediyorum. Piston, Zayra.
Biraz tarafı bu arada şanssızlıklar kovalıyor. Nırax'a ping girdi bu sefer de.
Evet, Nırax'ın pingine baktığımızda 212 gibi ciddi bir rakam. Çok değişken. Mauro yine yorumları gerçekten bugün Mauro chat'i coşturuyor. Kendisine buradan çok selamlar. Ve
Ben de buradan selam yolluyorum kendisine.
hocam Wizards ekibinde gerçekten çok ciddi bir ping sorunu var. Neden böyle oluyor anlamıyorum ama gerçekten çok can sıkıcı olsa gerek.
Acaba ondan mı adam bulmakta zorluk yaşadılar? Çünkü ilk önceki maçta da aynı şekilde az kalsın ben hükmen verilecek sandım. Çok sıkıntılılar bugün ya iki tarafta.
Evet gerçekten.
Ya o iki taraf diyorum bizler.
Evet kesinlikle. Bu arada hemen bundan sonraki maçları hızlıca okuyayım. Saat 23.59'da Santa Maria Manesov Valhalla maçında yine sendeyiz ve 00.30'da yani yeni günde Manesov Valhalla Galacticos ekibinin karşılaşmasında yine sizlerleyiz. Ve maç devam ediyor.
Yine.
Evet, bol Haxball oyun izleyeceğimiz ve bol bizi duyacağınız bir gece olacak bu gece. Bozi ileri aktardı. Bozi, Zayra, Cleon. Cleon aşağı aktarabilecek mi? Aşağı aktardı Bozi de. Bozi geriye döndü Cleon'a. Cleon, Bozi, Zeak. Zeak topu çekti, Zayra'ya aktardı. Zayra ileri aktarmadı. Pozisyon almayı bekledi. Aradan güzel düşündü Zeak ama olmadı. Munak Cleon. Cleon çizgiden aktarabilecek mi? Aktaramadı yine. Cleon gerçekten iyi oynuyor ama Zeyak da aynı şekilde tecrübesiyle alanı güzel kapatıyor. Munak. Munak, Bozi, Cleon, Cleon, Cleon aradan atamadı. Bozi, Bozi ne yapacak? Bozi güzel çekti. Pixel'i güzel yaptı ama Zyra gerçekten orada çok tecrübeli hocam. İlk yarının bitmesine yaklaşık 2 dakika var. Gerçekten bence şu an maç tamamen ortada. O gol olmasa gerçekten ortada.
Aynen öyle. Skor da bir goldü.
Ve maça devam edelim. Bozi çok güzel çıktı bu arada Galacticos ekibi. Olmadı. Cleon çok güzel bir pas attı Bozi, Munak'a. Munak vurabilse hocam belki de sezonun 4v4 ligi birinci sezondaki en güzel gollerinden birini izleyebilirdik hazırlanış açısından. Bu arada Rix birleşmesini göreceğiz ama orada Zyra çok sağlam durdu. Cleon aradan atabilecek mi? Atamadı. Munak. Munak, Cleon, Cleon, Zyra, Munak. Munak çekti. Çekiyor topu. ZK aktardı. Cleon geri döndü. Çok güzel aradan gördü Cleon ve hocam gerçekten Galacticos ekibi biraz daha ağırlığını ortaya koyuyor gibi gözüküyor.
Ama Wizards tarafı bu sefer defansı daha iyi yapıyor. Piston geldiğinden beridir.
Gerçekten evet. Piston geldiğinden beridir Wizards ekibi daha iyi defans yapıyor. Zeyak ters seken top Zyra Narax vuramadı. Orada çok güzel bir piksel yaptı ama pikselden sonra X'ine basamadı ve gol olması işten bile değil pozisyonun ama olmadı. Piston'da top. Piston aşağı aktaracak Zyra'ya. Zyra pası atmadı. Munak bekledi. Munak çok güzel bir pas çıkardı ama Piston o tehlikenin farkındaydı.
Kesinlikle.
Şu an 2'ye 1 kaldı ama olmadı. Nırax'la Zeyak aslında çok iyi anlaşan iki arkadaş ama bu pozisyonda anlaşamadılar ve ilk yarı bitmesine yaklaşık 30 saniye kalmışken top Wizards ekibinde, Galacticos ekibinin yarı sahasında izliyoruz. Zyra geriye oynayacak. Zeyak'a, Zeyak aradan atabilecek mi? Atamadı. Munak orada gerçekten Nırax'a yapıştı ve daha top almasına engel oldu. Zeyak topu çekti. Yukarı aktı Zyra'ya. Çok güzel paslaşmalar izliyoruz. Çok güzel bir piksel ama olmadı. Son 10 saniye ilk yarı bitmesine. Top Bozi'de. Bozi ileri aktardı ama yine olmadı ve top pistonuna kadar geldi ve ilk yarının skoru Galacticos ekibi 1, Wizards ekibi 0. Hemen hızlıca bir ilk yarı değerlendirmesi almak isterim senden sevgili dayı.
Aslında çok uzun bir şeydi. Yani çok beklettiler ama güzel yani bir şey tarafı Piston'un geldiğinden sonra Wizards tarafı özellikle son bölümde çok güzel oynamaya başladılar ve açıldılar.
Evet.
Galacticos tarafının bir tık daha şeye odaklanması gerekiyor. Kendi aralarında o son bitiricilikte biraz sıkıntı yaşıyorlar sanırım. Son gol paslarında biraz sıkıntı yaşıyorlar. Eğer onu toparlarlarsa arayı açacaklarını düşünüyorum şu anda.
Kesinlikle ben de aynı şekilde düşünüyorum sevgili Invisible ve ikinci yarıda iki takım da hazır olduğunu söylediler. Bakalım yeni transfer Reis ve Dekal, Kaptan Dekal forma şansı bulabilecekler mi? Munak.
Munak, Nrax. Munak çok güzel bir piksel attı. Bozi'ye kadar geldi ama Bozi güzel kontrol edemedi. Piston aktardı. Piston Zyra, Cleon. Cleon topu çekti. Cleon ne yapacak? Zyra'da top. Zyra geriye aktardı Zeya. Zeya, Nrax. Çok güzel paslaşmalar izliyoruz Wizards ekibinde ama yine olmadı. Gerçekten Wizards ekibi ikinci yarıya biraz daha baskılı başladı ama bunu demek için de gerçekten çok erken olduğunu düşünüyorum. Zeyak topu çekti. Aşağı aktardı. Zyra'nın uzağında kaldı. Munak oraya kayarak çok güzel girdi. Hocam Wizards ekibi gerçekten ikinci yarı geçen maçın aynısı gibi güzel başladı.
Aynen öyle. Çok çok güzel başladılar. Bence burada bunun etkisinin Zahir olduğunu düşünüyorum ya. Hem defans konusunda ileri konusunda çok güzel toparlıyor şu an takımını.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu arada Nırax'ın arkasında kalan top arkasına sekmese gerçekten kaleci Bully ile karşı karşıya kalacaktı. Piston topu köşeye çekti. Köşede oynadı. Bozi engel olamadı ona ve top Munak'ta. Munak alt köşede oynuyor. Munak geriye oynarsa tehlikeli atak olması işlemedi değil ama oynamadı. Munak köşeyle güzel oynuyor. Güzel denedi ama Kaptan Zayra gerçekten oraya çok soğukkanlı ve güzel bir şekilde geldi. Zeak oynuyor ki topla. Top Bozi'ye kadar geldi. Çok güzel bir atak izliyoruz ama yine olmadı. Gerçekten Wizards ekibi güzel kapanıyor ama bu arada Cleon'dan harika bir pas Bozi'ye. Üst köşeye çok güzel bir atak izledik. Munak forvet olarak görüyoruz. Munak o da gerçekten çok tecrübeli. Bu arada kendisi geçen sezonda V3 takımında benim takım arkadaşımdı. Gerçekten çok memnunum. Bu arada Wizards ekibi gol mü ve gol!
Gol.
Hocam, hocam gol!
Geldi.
Wizards ekibi Nirax'ın attığı golle dakikalarımız 8.32'yi gösterirken maçın genel dakikası golü attı. Wizards ekibi şu an beraberliği sağladı ve gerçekten maç yeniden başlıyor dedi. Nirax çok güzel sırtını koydu ama olmadı. Buli'nin kontrolünde. Orada Buli'nin de yapacağı pek bir şey yoktu çünkü top tam kale çizgisinin önüne doğru sekti sevgili Invisible.
Kendinden sekti zaten. Gerek yani şanssız bir şekilde çok ne denir yavaş sekti. Yani normalde ilk başta çok güzel kurtarmıştı ama şanssızlık işte.
Evet, şanssızlık gerçekten Haxball'da böyle şeyler var. Ve maça devam ediyoruz. Zyra vuramadı. Zyra'ya çok güzel bir pozisyonda ama olmadı. Munak, Cleon. Cleon yukarı aktardı. Munak. Munak, Cleon. Cleon, Munak. Şu an izliyoruz. Gerçekten top köşede geçiyor. Top bir orada bir burada. Ve şu an sadece köşe savaşı izliyoruz ve top şu an açıldı sonunda. Sonunda açıldı ve maça devam ediyoruz. Nrax, Nrax, Cleon, Zyra. Zyra, Cleon. Yine top köşeye geldi. Zeak, Zeak ne yapacak? Bakıyoruz ne yapacak. İzliyoruz. Nrax'a kadar geldi. Hocam bir yandan da göz ucuyla hemen Twitch chatimize baktım ve sevgili Just'a ve İbrahim Şal Çok selamlar kendisine. Bozi Piston. Bozi geriye aktardı. Kleon. Kleon Bozi. Bozi topu çekti. Kleon Bozi. Galacticos ekibi biraz daha baskılı oynamaya başladı şimdi. Bakalım ne olacak. Kleon bu arada ters seken topta. Zeak. Zeak Zayra aşağıdan aktarabilecek mi? Aktaramadı ve hocam ikinci yarında ortasına geldik.
Kesinlikle.
İzliyorsunuz. İkinci yarı Wizards ekibi biraz daha baskılıydı. Ne düşünüyorsun?
Aynen öyle. Çok iyi başladılar. Yani gene ikinci yarıya güzel başlayan bir takım aslında.
Evet.
Hani sonradan ısınıyorlar. Ama gene şeyi iki takım da şu an şeyi tutturamadı ya. Hiçbir şekilde kaleye gidemiyorlar. Sürekli köşede ya da ortada oynuyorlar. Bekliyorlar öyle. Umarım bir gol gelir de bizim de <laughs> keyfimiz yerine gelir yani.
Evet. Biraz maç hocam ortada şu an beraberliğe oluyormuş gibi veya bu arada aman Allah'ım bir hata ve Nırax golü yazdı.
Çok büyük bir hata ya. Bu lig.
Gerçekten Bully çok şaşırttı. Kendisi çok tecrübeli bir oyuncu. Böyle bir hatayı ondan beklemiyorduk ve Nırax golü attı. Wizards ekibi bir anda 2-1 öne geçti. Tam bu maç beraberlikle mi sonuçlanacak derken tam hata yapan golü yazar ve maç böyle biter derken gerçekten Bully'den inanılmaz bir hata.
Oha.
Hiç beklemiyorduk. Munak şimdi Galacticos ekibi beraberliği sağlamak isteyeceklerdir. Şu an önlerinde çok, yani maç ikinci yarının yarısı kadar bir süre var. 3 dakikada her şey olur. Bozi geriye aktaracak Kleon'a. Çok güzel paslaşmalar izledik ama Munak biraz uzakta kaldı. Munak Kleon'a çok güzel döndü. Kleon çok güzel bastırıyor. Orta. Hocam pek Kleon'un oynadığı mevki şu an ben V4'e biraz yabancıyım. Ne olarak geçiyor?
Evet.
Orta saha olarak mı?
Yok, DM olarak geçiyor hocam.
DM olarak mı? Bir an o deyince orta saha olarak zannettim. Gerçekten DM mevkiinde kendisini çok ama çok beğendim. Nırax, Munak, Munak, Bozi, kaleci pistonu bodylemeye çalıştı ama olmadı. Zeya Kore çok güzel girdi. Zayra aşağıdan aktarabilecek mi? Aktardı Nırax'a. Nırax çok güzel body yaptı. Buli'ye çok güzel paslaşmalar izliyoruz. Harika bir şut ama Munak defansına bir anda yardımcı oldu. Ters seken topta Nırax'ın önünde kaldı ve dakikalarımız şu an 5'i gösteriyor. İkinci yarının 5. dakikasındayız ve bu arada Zeyak'ta yine galiba bir ping problemi var.
Bu sefer oldu. Rax'ta var.
Hocam bir anda yalpalanınca şey yapayım dedim. Rejimize de söyleyelim buradan. Minik bir teknik sıkıntı olmuş galiba. Yeniden ona bakarsalar seviniriz. Bu arada Zayra çok güzel geldi. Zayra bekledi. Çok bekledim ve Zayra. Gerçekten gol olması işten bile değil bu pozisyonun. Narax orada çok güzel pas çıkarmıştı. Hocam maçı görüyorsunuz. 2-1 Wizards ekibi önde. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Wizards ekip aslında şaşırtmadı ya. İkinci yarıyı gerçekten çok güzel başlattılar. Hani biz gol istiyoruz diye başladılar resmen.
Güzel de gol attılar. Ben aslında bir gol daha bekliyorum açıkçası. Çünkü tekrardan güzel geliyorlar ve defansı çok güzel kapatıyorlar. Galacticos tarafı zor bulur gibi duruyor şu anda golü. Yaklaşık zaten bir dakika var maçın bitmesine.
Hocam evet, yani biraz maçı kitlenmiş durumda. Bu arada Cleon. Aman Allah'ım neler oluyor? Munak ters vuruş, aman Allah'ım gol.
<laughs> Bu arada ne desek tersi çıkıyor hocam.
Evet, ne dersek anında tersi çıkıyor ve maç şu an 2-2. Orada Cleon'un da yaptıklarını es geçmemek lazım. Cleon harika bir piksel attı. Zeak orada ters bir vuruş yaptı. Bunu yapmasını pek anlamadım ve bu arada sevgili rejimiz Respawn'a buradan sesleniyorum. Taraftar seslerini yeniden açabilirse çok sevinirim.
Çok
Evet, lütfen bununla ilgilenirsen seviniriz ve maçın bitmesine son 45 saniye kaldı. Zeak. Zeak Nırax'a aktarmaya çalıştı ama olmadı. Cleon topu çekti Nırax. Nırax ne yapacak? Orada top sıkıştı ve Galacticos ekibi çok önemli bir dakikada, çok önemli bir zamanda golü buldu. 2-2 oldu. 3-2 olacak. Bu arada Zeak gitti. Maça devam ediliyor. Pas yok. Cleon vuramadı. Bir anda top orada, bir orada, bir burada ve bir pause geldi. Bir pause geldi.
Gerçekten çok şanssızlar ya. Üçüncü oyunları ping giren. Yani hiç sıkıntı, son 20 saniye. Ve durum 2-2. Sonradan gelen arkadaşlar için şu an destek olma birazcık meşgul. Başka şu an Zeyak'ın pingi düşmüyor. Düştü mü? Daha düşmedi sanırım.
<laughs> Düşmedi. Bu arada Twitch chatine baktığımızda sevgili Just demiş ki STM spikerlik hem taraftar sesi yap kardeşim, pratik ol demiş.
<laughs>
Ayrıca Invisible taraftar <laughs> sesi yapsın arkadan hatta demiş.
Hı.
Gerçekten çok teşekkür ederiz değerli yorumları için ve maç devam ediyor. Buli'nin kontrolü altında Galacticos ekibi son baskılarını yapacak. Galacticos ekibi çok güzel çizgiden aktardı Munak. Zeak çok güzel aktardı Zayra'ya. Ters seken topta Munak. Son 15 saniyede gol olması işten bile değil. Gol olacak mı merakla bekliyoruz. Munak ters seken top yine olmadı. Cleon gerçekten güzel bastırdı. Ters sekti. Son 10 saniye. Son bir şans mı?
Maç böyle biter bence.
Bilmiyorum hocam. Her şey olabilir. Ters seken top aman Allah'ım olmadı ve
Oo, var ya bir şey söyleyeyim.
evet.
Güzeldi. Ama sayılmadı tabii ki.
Evet, bu gol sayılmadı ve maçın skoru, hocam bir şey demeyin, siz bir şey dediğiniz anda direkt tersi çıkıyor. Maçın skoru Wizards ekibi 2, Galacticos ekibi 2.
Aynen.
Maç hakkında değerli düşüncelerinizi alalım lütfen.
Maç hakkında ya çok durdu. Özellikle Wizards tarafı çok şanssızdı. 3 tane oyuncularında ping oldu maç içinde. Ama çok güzel de yani idare ettiler. Özellikle Piston geldikten sonra da çok güzel toparlayıp hem defans hem de ileri konusunda çok güzel işler başardılar. Wizards Galacticos tarafı da aslında beklediğimden düşük oynadılar. Hani tamam Wizards tarafı bugün biraz kötüydü. Sonradan açıldılar ama ilk yarıda ben Galacticos tarafının daha çok arayı açmasını bekliyordum ama açamadılar. Yani bakarsak aslında birazcık da kaybedilmiş bir maç gibi bakabiliriz yani bu şanssızlıklar altında.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Hemen kısaca maç hakkında ben de düşüncelerimi söyleyeyim. Gerçekten muazzam bir maç izledik. Bu maç hocam her şeyin hikayesi yani. Belki gerginlik, belki mutluluk, belki hüzün, yani bu maç hikayesi olan bir maç oldu. Gerçekten iki takımın maç izlediğinde çıkaracağı çok dersler olduğunu düşünüyorum. İki ekibi de tebrik ediyorum ve bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Sıradaki maçımızı hemen söylüyorum bu arada. Hemen söyleyip yayınımızı kapatalım. Bir çay kahve yenileme molası alalım ve sıradaki maçımız Santa Maria Manesov Valhalla. Gerçekten güzel bir maç. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere, iyi geceler.